Vatandaşlar tarafından en çok tercih edilen Ankon domatesinin kilosu 10 lira. Türkiye genelinde olduğu gibi Burdur'un Bucak ilçesinde de salçalık domatesler tezgahlardan alıcılarına ulaşıyor. Her hafta perşembe günleri kurulan halk pazarında salçalık domates satışı yapan Uğur Yaman, her yıl olduğu gibi bu yılda salçalık domates satışına devam ettiklerini söyledi. Konya'nın Ereğli ilçesinde yetişen salçalık domatesleri vatandaşlarla buluşturan Yaman, satışını yaptığı Ankon domatesinin özelliklerinden de bahsetti.
Bu domates Ankon yılda 30-40 gün aynı domates satar, salçalık. Devamlı sattığımız için müşterilerimiz sabit. Her hafta burada satıyoruz, yerimiz bura. Bundan sonra da mandalina geçeceğiz haftaya nasip olursa. Bu hafta son. Bu Konya Ereğli'den geliyor bunlar. Yoğunluk bu hafta azaldı. Daha öncelere çok güzeldi. Bu hafta millet yapacağını yaptı. Sonuna vardık artık. Bu ayın sonuna kadar sürer de biz yapmayacağız artık. Bitti artık. Herkes yaptı. Yapacağını yaptı.
Herkes salçasını hazırladı.
Aynen. Ankon domatesi salçaya, sosa, şişeye devamlı bunlardan yapıyor millet. Ötekinler camaken olduğu için olmuyor. Ankon domatesi kullanıyor. Ötekinler su çıkıyor. Bunlarda et var, et. Etli olduğu için salçası iyi oluyor.